Ayakların üzerinde konurdu. Giderken köprü de sallanır, sen de sallanırsın. Bu da öyle bir şey. Heyecan arttırmaya yarayan ama öyle keçi köprüsü gibi değil. En az beş yüz metre uzunluğu var. Aşağıya baktın mı gözün akıyor. Onun için iyi tedbirler almak lazım. Korkuluklarını iyi yapmak lazım. Taşıma mukavemetini güçlü yapmak lazım. Bunların hepsi de para. Bunun en iyisini Hasan Basri Bey bilir. Şimdi diyor ki ne olacak beş milyar dolar. Ey bakanlıkta maliye müsteşarıyken bize ot yolduruyordun Hasan Basri Tartan. Ne lüzum var bu paralara? Biraz daha harcayan, az harcayın diyen sen değil miydin? <laughs> Evet, işte işten değil dişten artar. Dolayısıyla fuzuli masrafları yapmayacağız. Önceliklerimizi iyi belirleyeceğiz ve vatandaşın beklediği hizmeti yerine getireceğiz. Yani bu yapılan yol ta Karadeniz'den başlıyor, Erzincan üzerinden Malatya'ya ve oradan Diyarbakır güney sınırımıza kadar gidiyor. Bu yapılan yol sadece Kemaliye'nin yolu değil. Bu yol Türkiye'nin kuzeyiyle güneyi arasındaki kopuk halkayı birleştiren bir yol. Bu yollar sayesinde terör buralarda tutunamıyor. Ulaşamadığınız yer sizin değildir. Onun için ulaşım, iletişim çok önemli. Bu alanda da hiçbir tasarruf düşünmedik ve buraya da bu kadar tünel olur mu, buraya da bu kadar köprü olur mu demedik. Dağları deldik, vadileri köprülerle geçtik. Ülkenin kuzeyiyle güneyini, doğusuyla batısını birbiriyle buluşturduk. Yolları böldük, hayatları birleştirdik. Bakın önceki bayramlarda üç yüz vatandaşımız hayatını kaybediyor. Bugün bu rakamlar yirmilere indi. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bırakın iki yüz iki yüz elli insanın hayatını kurtarmak, bir kişinin hayatını bile kurtarmaya vesile olmak, dünyanın bütün zenginliğiyle değişilmez.
İnsandan başka değerli bir varlığımız yok. Onun için bizim medeniyetimiz, değerli hemşerilerim, insanı yaşat ki devlet yaşasın demiş ve asırlarca bu topraklarda düşmanlara fırsat verilmemiş, bayrağımız inmemiş, ezanlarımız dinmemiş. Milletimiz mutlu ve müreffeh olarak bu topraklarda hayatını sürdürmüş. Değerli hemşerilerim, elbette
Efendim, Cuma'ya gideceğiz.
Vakıf Başkanı söyledi.
Cuma'ya gideceğiz Ayhan abi. Namaza gideceğiz.
Devamlılık, sürdürülebilirlik çok güzel bir şey.
Ya söyledim de geç, Cuma'dan çıkınca gideceğiz. Burada.
Bir işe kalkışırsınız, arkasını getiremezseniz hiç kimse sizi hatırlamaz.
Tamam mı? Ayhan abi de gelecekmiş. O geleceğim ya. Cuma gidip gelince çıkınca dedim.
Ama bu anlamda Kemal Vakfı'nın ve diğer kuruluşlarımızın ön ayak olduğu bu şenlikler, doğa, su sporları şenliği artık herkesin özlemle, hasretle beklediği bir etkinlik haline geldi.
Acele
Bunun için Vakıf Başkanlığı, çalışma arkadaşlarını tebrik ediyorum. Kaymakamımız, genç kaymakamımız güzel işlere imza atmış. Tebrik ediyorum. Çiçeği burnunda belediye başkanımız atmaca gibi maşallah Eğin'in dağları ona vız gelir. O da güzel hizmetlere imza atacak. Buna gönülden inanıyorum. Vekillerimiz, görüyorsunuz Erzincan'da A partisi, B partisi yok. Erzincan Partisi var hemşerilerim, Erzincan Partisi. İşte bu resimde bunu gösteriyor. Fikirlerimiz, zikirlerimiz farklı olabilir ama hedefimiz aynı. Gözümüzün rengi de farklı olabilir. Tenimiz de farklı olabilir. Saçımız da farklı olabilir. Kimisinin saçı benim gibi beyaz, kimisi de saçı yok, kimisinin de siyah. Ama ne? Farklı olmayan ne var? Gözlerden düşen damlaların rengi hep aynı. Değerli hemşeriler, bunu unutmayın. Ne yapacağız? Yapacağız. Hemşerilerimizin gözlerinden damla düşmemesi için gereken neyse onu birlikte başaracağız.
Evet, bu duygularla bir kez daha bugün bu güzel etkinlikte sizlerle beraber olmaktan büyük bahtiyarlık duyduğumu ifade ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun değerli hemşehrilerim.
Sayın Başbakanım, programımız sergi açılışı ve Hanımeli Konağı.